Ali Sünlüklü ile Bakış Açısı programına hoş geldiniz. Bugünkü programımızın konuğu Türkiye'nin rekortmen muhtarlarından Beşevler Mahalle Muhtarı Erol Yılmazer. Kendisiyle muhtarların sorunlarını ve aldığı oy oranının sırlarını konuşacağız. Özellikle, öncelikle yayınımıza hoş geldiniz Erol Bey.
Hoş bulduk. Ee, İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Kendinizi dinleyicilerimize tanıtır mısınız?
Ben bin dokuz yüz altmış dokuz Beşevler doğumlu. Ee, orada o mahallede doğup büyüyen e, ve e, mahallesine hizmet etmekten keyif alan, e, üçüncü dönemdir muhtarlık e, yapan e, bir bireyim Beşevler Mahalle sakinlerinden.
Şimdi ben baktığım zaman bu dönem üçüncü döneminiz muhtarlıkta.
Evet.
on üç bin yedi yüz yetmiş oyun sırrı nedir? Yani üç dönemdir oradasınız ve oylar genellikle artacağını AK Parti hükümetinin oy oranı gibi sizinkiler de devamlı yükseliyor.
Evet.
Yani bunun sırrı nedir? Son seçimlerde rakibiniz de yoktu. on üç bin yedi yüz yetmiş neredeyse bazı illerde milletvekili çıkarabilecek bir oy oranı.
Şimdi e, güzel olan şu, e, rakip çıkmaması. Geçen dönemdeki seçimlerde, iki bin dokuz seçimlerinde de rakip çıkmadı. Sır demeyelim bunu ama yaptığınız işin e, layıkıyla yapmaya çalışırsanız, söylemle eylem birbirini tamamlıyorsa ve e, ruhunuzu katarak ne yaparsanız yapın, yani ruhunuzu katarak, sevginizi katarak e, yapmak için gayret sarf ederseniz, o samimiyetinizle karşı taraf yakalamışsa, ki yakalıyor ki e, üçüncü dönemdir görev veriyorlar. E, bunun karşılığında da e, insanlar tekrar geri dönüp sizlere e, bir dönem daha görev e, tevdi ediyorlar. Birçok mahallede e, yine e, rakibi çıkmayan muhtar arkadaşlarımız vardı mutlaka. Ama e, yani hem rakibiniz yok hem de kullanılan oyların e, nasıl olsa rakibi yok deyip muhtarlara, yani muhtarlık oyunu kullanmamıza gerek yok demeyip insanların ısrarla oy kullanmaları çok önemli. Yoksa iki oy da alsanız seçimi kazanıyorsunuz, rakibiniz yok.
Bir de seçilmiş olduğunuz yer eğitim düzeyinin Bursa genelinden yüksek olduğu bir yer neredeyse.
Evet.
Şehrin merkezi ve doğu tarafına göre eğitim düzeyinin daha yüksek olduğu bir yer.
Haklısınız. Yani e, kültür seviyesi, ekonomik e, anlamda ve e, hayata bakış anlamında e, Bursa geneline de baktığımız zaman ortanın üstünde üst düzey bir mahallede e, görev yapıyoruz. Evet, mahalle halkı gerçekten çok duyarlı. Yani onlarla e, çalışmak çok keyifli. Hem hesap sormasını hem de sorunun e, ne olduğunu, sorunu getirirken çözüm de önerileriyle birlikte geliyor vatandaşlarımız. Bu çok e, güzel.
Birçok yerde sadece şikayet eder insanlar. Ama bizde öyle değil. Bizde şikayetle birlikte çözümü şöyle şöyle olsa ya da işte böyle olsa şeklinde gelince bizim işimiz birazcık daha kolay oluyor. Bizler de e, tabii ki ilgili kurumlara, kurumlara, çözüm üretmesi gereken kurumlara sorunu iletirken e, bizlerin de ekleyebileceği çözüm önerileri varsa onları da e, ekleyip e, sonucunda e, çözümün hızlı olması e, ve insanların da sıkıntısının giderilmesini sağlıyor. Ama tabii çözülmeyen birçok sorun da <laughs> olduğu gibi duruyor. E, kurumlarda zaman zaman sıkıntılar yaşıyoruz tabii ki. Yani ben e, direkt devam ediyorum. E, kurumlar, e, muhtarlar e, hizmet alan vatandaşlarla hizmet verecek kurumlar arasında bir köprü vazifesi görür. Bu o, köprü vazifesi görürken de e, yeri geldiğinde kapıları aşındırır. Çünkü kurumlar hizmet edeceği alan çok büyük alan. Hele hele şimdi büyükşehir, bütün şehir yasasıyla birlikte sınırlar inanılmaz genişledi. E, dolayısıyla yaklaşık Bursa'da herhalde bin civarında muhtarlık var. Bu muhtarlıkların e, hizmet öncelikleri alması biraz zor. Çünkü imkanlar belli, e, kıt kaynaklarla e, sonsuz diyelim neredeyse. Çünkü insanın olduğu yerde ihtiyaç bitmez. O ihtiyaçların giderilmesi noktasında öncelik almak zor. Öncelik almak noktasında da işte muhtarlar e, kah kendi aralarında, kah kurum yöneticileriyle inanılmaz bir mücadele içerisinde önceliği alma e, noktasında. Bunu alırken de e, zaman zaman kurumdaki yöneticilerimizle e, tartışmalar da yaşıyoruz. Hoş olmuyor ama şunu anlatmak istiyoruz aslında onlara biz. Ya biz gelip muhtarlık adına ya da şahsımız adına bu istekleri talep etmiyoruz. Sizlerin e, göremediği sorunları bizler size getiriyoruz. Sizlerin e, hizmet önceliklerinizi bunu alırsanız hem vatandaşın e, sevgisini kazanacaksınız hem ihtiyaçlarını gidermiş olacaksınız. Dolayısıyla da beş yılda bir yapılan seçimlerde de <laughs> oy olarak geri dönecektir. Aslında onların işlerini kolaylaştırıyoruz ama birazcık önyargılı yaklaşılıyor gibi geliyor. Çünkü muhtar arkadaşlarımızdan genel anlamda sistem bu şekilde. <clears throat> Sanki biz kendi şahsi ihtiyaçlarımızı gidermek için onların kapılarını aşındırıyoruz. İstisnaları e, mevzu bahis ediyorum şu anda. Onlar da olmasa bizler muhtar, muhtarlar onların işlerini kolaylaştırıp hizmetin çok daha hızlı ve doğru şekilde cüzi rakamlarla çözülebilecek şekilde çözülmesi noktasında yol gösteriyoruz kendilerine.
Şimdi sizi dinleyince aklıma Cumhurbaşkanımızın yıllar önce söylediği bir söz geldi. Atanmışlar seçilmezlerin üzerinde, seçilmişlerin üzerinde olamaz dedi.
Evet.
Yani bir çeşit sizin anlattığınızda seçilmişlerle atanmışların zaman zaman mücadele etmesi ne oluyor? Yani atanmışlar sizin üzerinizde Demokles'in kılıcı gibi mi duruyorlar?
Kesinlikle. Maalesef öyle duruyorlar. Ee, o, ama sadece onların suçu değil. Biz seçilmişlerin de e, bu noktada e, suçu var. Çünkü seçilmiş arkadaşlar, muhtarlar e, öncelikle Görev tanımını e, tam anlamıyla yakalayamıyorlar ve seçilmişliğin gücünü yakalay yani tam benimseyemiyorlar. Bizler seçilmişiz. Niçin seçildik? O yöredeki insanların e, ihtiyaçlarının karşılanması noktasında mücadele etmek için. Ve e, öyle bir seçim sistemiyle seçiliyoruz ki seçime girdiğiniz zaman sizin e, hayatınız orada sorgulanıyor. Sadece işte bir aylık çalışmanız falan değil. Yani çünkü dar bölgede e, hani daha önceleri vardı bu dar bölge seçim sistemi. Bizler de o dar bölgede mahallende senin aileni, gençliğini, çocukluğunu, işte orta yaş dönemini her neyse yani o yaşa seçime girene kadar gelen dönemi çok iyi irdeleyebiliyor, bilgi alabiliyor. Dolayısıyla da muhtar arkadaşların birçoğu bunun bilinciyle hareket etmediğinden dolayı kurum yöneticileri e, nedense yani atanmış insanlar bugün varlar. Tabii ki onlar da insan, yani onlar da bizim oturduğumuz mahallelerde oturuyorlar. Onlar da bir şeyler yapmak istiyorlardır ama e, görevinden olurum ya da olmam ya da ona benzer siyasi düşünerek e, hizmet önceliklerinde e, maalesef başka alanlara kaydırabiliyorlar ya da tercihlerinde e, yanlış tercih yapabiliyorlar. Çünkü biz muhtarlar günlük hayatın içerisinde insanlar bize çok çabuk ulaşabiliyor. Kurum müdürlerine, belediye başkanlarına, kaymakamlara ya da valiliğe ya da diğer yöneticilere ulaşmak bizler kadar e, kolay değil. Çat kapı bizi ama evde yakalarlar, ama e, sokakta yakalarlar, ama muhtarlıkta yakalarlar ya da iş yerinde yakalarlar. Yakaladıklarını hiç gocunmadan da o lafı böyle tokat gibi çarparlar suratına. Biz sana oy verdik, sen neden bu hizmeti yapmıyorsun? Ama bir de e, görünmeyen yüzü var bu işin. Öyle hizmet almak çok da kolay değil. Çünkü hep diyoruz, e, insanın olduğu yerde ihtiyaç bitmiyor. Ama ihtiyaç önceliklerini sıralarken e, yanlışlar yapılıyor. Kurum yöneticileri nedense bunu dikkate almıyor. Stratejik planlar yapılıyor. O planları e, kendi e, ufuklarındaki teknik donanımla ya da teknik personelle yapıyorlar. Yani yerinde yönetimi yerinde oturarak algılıyorlar. Sahada çalışarak değil. Yani haritaları açtıklarında evet e, baktığınız zaman e, e, fiziki anlamda buralarda şu hizmetler olur. Olur da e, vatandaş orada günlük anlamda, günlük hayatında oradan ne kadar faydalanabilir? O da tartışılıyor. Dolayısıyla bugün e, şikayet ettiğimiz konuların birçoğu e, yerinde oturarak değil de sahaya inerek yapılmış olsaydı e, herhalde hem vatandaşlarımız bu kadar sıkıntı çekmezdi hem de yapılan yatırım çok da atıl kalmamış olurdu. Bugün Bursa'da birçok yatırım atıl duruyor. Yani o yatırılan bir ticaret mantığıyla baktığınızda büyük bir yatırım yaptığınızda onun karşılığını almak istersiniz. Almıyorsanız bir yıl sonra devredersiniz ya da üç ay sonra devredersiniz. Ama bizde öyle yatırımlar var ki yıllardan beri atıl duruyor.
Peki <clears throat> seçilmiş muhtar olarak muhtarlar nasıl seçilmeli? Şu anki düzen, sistem buna uygun mu? Bak, bu işin kriterleri nedir?
Şimdi muhtarlar maalesef bu da e, aslında çok e, doğru olmayan bir seçim öncesi e, süreç işliyor. Yani ben cumartesi akşamı öyle kolay değil tabii ama küçük yerleşim yerlerinde bu daha kolay olabiliyor. Cumartesi akşamı seçim, pazar sabahı sen cumartesi akşamı karar verdin. Oy pusulalarını hazırladın. Pazar sabahı sandığa gittin. Ben adayım deyip seçim alma ihtimalim var. Ya e, sen kimsin arkadaş? Hırlı mısın, hırsız mısın, kaçakçı mısın, köçekçi misin, sabıka kaydın var mı? Bugün basit bir e, personel alımını yaparken bile sabıka kaydı alıyorsun, mülakat yapıyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun. Sen mahalleyi de teslim ediyorsun, köyü teslim ediyorsun, devletin mührünü teslim ediyorsun. Hiçbir sorgulama yok. Bu e, gerçekten e, çok e, acı bir durum. Yöneticilerle ilgili bu noktada çalışmalarımız var. E, dernek başkanları olarak hem Ankara'da ilgili e, İçişleri Bakanlığı'nın alt komisyonlarına. Yani seçim sisteminde nasıl meclis üyeleri, belediye başkanları dosya veriyorsa belli bir süreç kala, o dosya içerisinde işte ilgili evrakları tamamlıyorsa biz muhtarların da bu şekilde olması e, çok daha doğru olacağını düşünüyoruz. Sadece okur yazar olanların değil, işte belli bir eğitim e, seviyesini veya belli bir eğitim diplomasını almış olması, bir kriter konması çok daha önemli. Çünkü sen e, mahalleyi teslim ediyorsun, mühür teslim ediyorsun. Bir tezat da işte hani e, seçildiğin zaman şöyle söyleniyordu. iki bin dört yılında ben e, ilk seçilmiştim. Sizler devlet memurusunuz. Hata yaptığın zaman devlet memurusun. Yanlış yaptığın zaman devlet memurusun. Ama onun dışında devlet memurunun hiçbir e, nimetinden faydalanamıyorsun. Külfet olduğu zaman anında devlet geliyor. Sen altı yüz elliye göre yargılanıyorsun.
Yani yani kusur olduğu zaman günah keçisi olarak muhtarlara mı dönüyor sistem?
Evet, maalesef öyle. Size dönüyor çünkü şimdi şu anlayış olduğunu düşünüyorum ben e, şahsım adına. Bizlerde e, hizmet eden yöneticiler genelde hani altı yüz elli yedi e, yasalı, e, sayılı yasaya tabi olan yöneticiler ya da memurlar yıl sonunda ben müfettişe e, hesap verirken benden evvel bir mühür olsun, sorumluluk benden gitsin düşüncesiyle ver, hizmet yapmak zorunda. Haklı olabilir. Onun için bir şey söyleyemem. Ama o işte benden evvel bir mühür de hep muhtarları yönlendiriyorlar. Yani yıl sonu yaklaştı bugünlerde yine vergi daireleri tepemizde, belediyeler tepemizde, işte e, diğer kurumlardan geliyorlar. İşte muhtar e, yokluk belgesi ver, yok muhtar bunun altına bir imza at, işte askıya çıktı mı çıktı. E, ne oldu? E, vatandaşa biz ulaşamıyoruz. E, oldu mu? Yani yirmi beş otuz yıldan beri Mernes diye bir sistemle çalışıyorduk hani. Her şey düzene girecekti. Millete çok kolay ulaşacaktık.
Yine olmadı. Çünkü e, dedik ya daha öncesinde sahada değiliz. Sahada gerçekten e, kılı kırk yararak e, kırk sefer ölçüp de ondan sonra tek seferde biçmiyoruz biz. Ölçüyoruz, biçiyoruz, ondan sonra aa burada yanlış yapmışız. Hani yörük göçü yolda düzelir hesabı yasayı çıkarttıktan sonra e, yamalarla, yamalarla, yamalarla düzeltmeye çalışıyoruz. O da delik deşik oluyor. İşte günümüzdeki e, sıkıntıların da temelinde yatan nedenlerden bir tanesi de bu.
Şimdi sizi dinlediğimiz zaman yetkiler, sorumluluklar, iş yükü çok ağır. Peki normalde özel sektörde ve kapitalizmde bunun bir karşılığı vardır.
Evet.
Peki devlet size karşılığında ne veriyor? Yani muhtarların ekonomik sorunları, çünkü hangi muhtara gitsek konuşsak herkes bir şikayet içinde neredeyse. Yani bu muhtarların bu özlük hakları ne olacak? Sosyal güvenceleri var mı? Bazıları bu elektriklerini, sularını ödüyorlar mı? Nasıl oluyor? Yani nasıl ayakta kalıyorsunuz kısacası?
Şöyle o zaman e, en başa dönelim. Muhtar seçiliyorsun. Muhtar seçildik. Ertesi gün yeni e, bir önceki e, muhtar arkadaşımız çağırdı. Mührü teslim etti. Gitti de özel idareye. O dönemde özel idare müdürlükleri var. İlçe özel idareye e, mührü teslim al. E, teslim aldık. Muhtar sensin. Ya bunun e, yasa çerçevede tanımı ne? Yok. bin dokuz yüz otuzlarda yani yirmi ile otuz yıllarda yapılan yasalarla e, hizmet veriyoruz. E, sonuçta e, bizler daha emekli olmamış insanlarız. E, Bağkur'a zorunlu olarak giriyorsun. Ödesen de ödemesen de borçlusun. Bağkur'u da devlet ödemiyor. E, maaş olarak daha yeni işte ilgili memur katsayısına göre yüzde yüz artırma yetkisi vardı Bakanlar Kurulu'nun. sekiz yüz yetmiş liraya çıkarttılar. Bu sekiz yüz yetmiş liranın içerisinde hem Bağkur'u ödemen gerekiyor. dört yüz lira civarında bir Bağkur primi ödemek zorundasın. Kalan e, dört yüz lira, dört yüz elli lira civarındaki parayı da bozdur bozdur harca. Yani ister elektriğini öde, ister suyunu öde, ister internetini öde, ister e, doğalgazını öde. E, eğer ek normal ana işin yoksa e, aile geçimini tamamla. E şimdi hem e, mesai saatlerinde olmasını, çalışmasını istiyorsun muhtarlıkların, e, ama hem de bu noktada e, muhtarlıkları e, ciddi anlamda desteklenmiyor, desteklemiyorsun. Bu da bir tezat. Çünkü e, muhtarlık kurumu e, baktığınızda hiçbir iş yapmıyormuş gibi gözüküyor ama e, zaman zaman muhtarlıkları da biz ziyaret ettiğinizde de görüyorsunuzdur. Yani hiç boş kalmıyor muhtar arkadaşlarımız. Hani e, kaba tabir ama e, Yani ne kadar e, angarya iş varsa danışma merci olarak muhtarlarımız e, hizmet vermekte. Eskisi gibi e, hani yerleşim yeri belgesi, nüfus cüzdanı örneği gibi belgeler de vermiyoruz ve yani e, iletişim sistemi genişledikçe internet üzerinden o bilgilere ulaşılabiliyor. Kaldı ki zaten o evraklardan para alalım diye de direttiğimiz yok. Onlar yeter ki bizden gitsin, bizler devletin mührünü basalım, para almayalım. Çünkü şu kıyaslamayı yapamıyor vatandaşlarımız süreç içerisinde. Ee, yakınlarda yine yaşadığımız e,